Ananın amı! Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne? What the fuck? Korktum lan bir anda Kanye bakıyor. What the... Ne oluyor oğlum? Twitch'in cıvkı çıkmış. Bunlar nereden geliyor? Adam duvar kağıdı attı chat'e. Nasıl başardın bunu? Ne bu? Manyak mısın sen? Bir şey olmuş oğlum. Birileri Twitch'in bug'ını bulmuş büyük ihtimalle. Korktum lan. <laughs> Jumpscare yedim ben de.
0 Burcan diyor ki altıma sıçtım jumpscare yedim.
Gerçekten ben de çok korktum. Atmayın lan şunu. Normalde nasıl duruyor? Abi normalde normal duruyor herhalde. O kadar büyük durmuyor. 7TV'de çok fazla duruyor. Şunu Block World'e ekleyin yeter.
Abi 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 selam ben geldim agak yere yazdığımdan nedensiz heyecan yapıyorum abi nasılsın umarım iyisindir 2 nokta düzeltme işareti çok tatlı gülüyorsun ne hep gül olur mu? 3 mü?
Of. Çok güldüm. Şoka girdim. Ay. Sen... Aa, dur lan oğlum bak. Full bir şey var, hikaye var. Bonibon ışığı arıyor. Buluyor chat. Işığı tutamazsın Bonnie. Tutamazsın. Aa, oğlum çok tatlıymış.
Abi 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 selam ben geldim agak yere yazdığımdan nedensiz heyecan yapıyorum abi nasılsın?
Oğlum aynı şeyi niye söylüyorsun? Oğlum. Oğlum aynı şeyi söyledin. Porsche sakin. Eline sağlık. Reichsner.